Efendim Aygün. Abi, Satır Celal gelmiş.
Ne işi var lan Satır Celal'in burada?
Ben ne bileyim abi.
Ula uşaklar ne yapaysınız?
Hoş geldin abi. Hayırdır, hangi rüzgar attı seni buraya?
Ee, siz aramaysınız, sormaysınız. Ben de dedim, ha bu bizim uşaklara bir baskın yapayım. Lan niye aramaysınız?
İş güç işte.
Ha, doğru. İşleyen demir pas tutmaz. Aferin. E haydi bir kahve söyleyin de sebebi ziyaretime geleyim.
Aygün üç tane kahve getirir misin?
La bunun ne işi vardı buraya?
Size davetiye getirdim. Yaylaya düğüne geleceksiniz.
Hayırdır? Habibe'yi mi verdin?
Yok, ufağını Hasibe'ye verdim. Habibe evde. Kısmetini bekler.
Osman abi mi? Buyursun. Nedir lan bugün buranın kısmeti?
Öyle bir lan verdik. Çok uzatmadık.
Kime verdin o Hasibe'yi?
İtihan çomağı hazırla. Aa, bu zıp zıpın oğluna verdim.
Osman abi hoş geldin.
Hoş bulduk toprağım.
Buyur buyur.
Osman abi hoş geldin.
Hoş bulduk Çınar'ım. Hoş bulduk.
Hasibe'yi Salih alıyormuşsun, hayırlı olsun.
Hey toprağım. Nasip. Memlekete düğün var. Davetinizi getirdim.
İnşallah da düğün üç gün sonra. Vallahi sürpriz oldu.
He. Bana da sürpriz oldu. Neyse. Geleceksiniz ha. Beklerim.
Tabii gelecekler. Zip zip Osman'ı kimse takmaz ama Satır Celal'in kızının düğününe gitmemek olmaz. Çınar, sen de geleceksin ha. Buralarda işin başında kalayım demek yok. Pembe Sultan'ı da alacaksınız. Anam hasretle ahiretliğini bekler.
İnşallah Celal abi. Bir aksilik çıkmazsa.
Çıkan aksiliği bağ yollarsın, hallederik.
O ana şüphe. Satır Celal.
Neyse, ziyaretin kısası makbuldu. Duydun mu? Osman. Bir ihtiyacınız olursa siz de arayın da.
Eksik olma abi, sağ ol. Tekrar ayağına sağlık, hayırlı olsun.
Pembe Sultan'a ziyadesiyle selam. Sizin selamınızı da evdekilere söylerim.
Aleyküm selam.
Ula Salih, ula Salih. Senin ben sevdana tüküreyim. Ha bu adamdan beni tünür ettin ya. He, külün külün. O evdekilere selamınızı söylerim derken kimi kastettin sen bildin?
Senden önce açık açık da söyledi abi. Habibi evde kısmetini bekler dedi.
Oh.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.